Yeni bir defter açtım, sayfa temiz, onu hip hopla doldurmak için can atan bu rhyme'lar temiz temiz, bilecek olan biz iz yok yenileniriz. Ve de dışarıya göre deli biriyiz, deli bireyiz, rap'e tutkum abilerimden yok bizim Eminem'imiz. Bu sokak fazlasıyla tehlike, eve gidiniz. Akın akın geliyor rapin kimeri, yeni akım takıp benim nefesim bitmez dolu şarjım. Bu da size yeni şarkım, ortada farkı bak tak fuck you motherfucker. Yok size telif hakkı, ismi rapçi olan yeni veletlerin hepsinin hip hop hariç her şeye var amacı at gözlüğü gibi görebildikleri bir hayli dar açı. Rapteki arızalar beni buluyor, teknik servis miyim anlamadım. Fakat hepsinin gevşemiş yerine monte etmek için var benim parmaklarım. Yavşakları barındırıp besleyen de bir hayli yavşak kalır. Ancak bakın bu rapi usulüyle yapana da respect çakın. Flow'um benim keskin çakım, hip hop flow flex ve double rhyme'lar, biz bir takım. Gelirim ben ortalığı yakıp beat üstünde Toddy Ricars gibi kayak yapıp ayak yapın siz anca fitili bombam benim kafamda. Hip hop ön saflarda, hip hop bankasını verdiği vakit doldu, sen geç artık haciz kuyruğuna. Uyduğuna bakma sen artık inanma duyduğuna, yenisini isteyeceğini şükret bulduğuna inanmaz artık kimse adam olduğuna, daha deliyim olduğumdan. Hayal gelir sana kurduğum lan, ben de bu rapin çılgın kurduğu ha. Rapin ırzına geçenleri de bir köşeye çekip gerek lazım susturmak. Tutturmak önemli, içinden geleni dışarıya doğru vurdurmak. Kan kusmam ben ileride yoluma çıkan adama severim ölesiye kusturmak. Geri geldim yenilendim yere serdim, gelemezsin sonrasında ben delirendim. Bu fragmanı filme az kala sesleri duyuverdim. Artık susmak işime gelmiyor, rap yerine herkes popuya bakıyor. Utanmasa gelip altı yaşındaki çocuk bile sıçıp rapçiliğe sarkıyor. Para için konuşan çene çoğalıyor ama kolebanda olan beni pancım koyar onu oluruna bırakmak yerine artık adam gibi çizdim ben kendi yolumu da. Ben geçtim o yollardan, bırak piçliğini, zehir ederim sana masamda her içtiğini. Ben koyarım yumruk masaya, sen ıslatırsın içliğini. Gerilere adım atmak yerine sağlam adımımı seçtiğimi, adamına göre muamele bizde atar yapar gelir yerim senin erkekliğini.